Şu anda arz talep dengesizliği bir ani yüklenmeden dolayı ufak bir iki bin on yedi yılını aslında yaşıyoruz biz tüm sektör paydaşları olarak. Yani sadece tabii panelcilerdeki pozisyon biraz daha göze fazla batıyor çünkü ana ekipman olduğumuz için, ama diğer tedarikçilerde de işte kabloda, konstrüksiyonda, invertörde, onlarda da hani biz yoğunluktan dolayı özellikle E P C firmalarının da şantiye bazlı yoğunluklarından da dolayı biz bir sıkışıklık öngörüyoruz. Evet, yani elektrik zammı birçok sanayicinin canını yakıyor, bizler de dahil. Güneş gerçekten bunun en hızlı ve en net çözümü. Ee, lakin hani projeleri özellikle planlarken e, bu termin tedarikleri de yani izin süreçleriyle beraber değerlendirdiğimizde zaten ortalama tedarikler şu anda da yüz elli yüz altmış günler. Hani siz bir işin başvurusuna başladığınızdan bu işi realize etmenizin geçen bürokratik süresi, işte bunu da satın alma süreçleriyle zaten paralel yürüttüğünüzde aslında çok da majör bir sıkıntının olmadığını da gözlemliyoruz. Yani sadece doğru planlama yapmamız lazım. Hani bizim de diğer bütün yatırımcılardan, E P C firmalarından ana istediğimiz şey bu aslında. Ee, şunu artık çok rahat öngörüyoruz. Hani eskiden Türkiye'deki güneş enerji piyasası çok dalgalı bir grafik çizerdi. Şu an artık bu dalgalı grafiği çizmeyecek. Çünkü yani özellikle ticarethane tarifesinde dört yılın altında amortismanlar var. Yani dünyada dört yılın altında amortisman olan bir güneş enerji sistemi yok. Türkiye bu anlamda çok avantajlı. Bu zaten hep söylediğimiz fazlasıyla gerçek. Bu bir yatırım değil artık, ihtiyaç. Hani evinde ihtiyacı, bir halı sahanın da ihtiyacı, bir sanayi tesisinin, bir okulun, bir hastanenin de ihtiyacı. O yüzden artık sektör durmadan hani sağlıklı büyüyerek devam edeceğini öngörüyoruz. Biz de inşallah elimizden geldiğince destek olacağız firmalara.